Hepinize merhaba İlyoşlarım. Neden kanalımdayım? Neden Toca Life'da değilim? Sizce rezil anlarımı izliyorum. Eski videolarımı. Şimdi uzatmadan geçelim. Fanlarım sesim yeter. Bu uzundur. O yüzden şey olabilir.
Fark etmeden
Bismillahirrahmanirrahim. Sesimizi şey yapalım. Hangisini göstereyim? Bunun mu gireceğim? Çocuklara özel. <laughs> Ama olmuyor.
Merhaba arkadaşlar. Toca Life
<laughs> Ben ne yapıyorum Allah rızası için?
Video.
Ses bile çıkartamıyorum. Ben bunu oynatmazdı. Tamam.
Lütfen abone olun, like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Evet, geldik. Evimiz nerede? Burada. Burada. Giriyoruz. Video durduracağım. Nedenle çok beklemeyin.
Ya Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi uzatmadan geçelim. Evet, geldik evimize. Her yeri Toca Life İlya yaptı.
Ya bu ne ya? Evime bak. Ay rezil.
Geldik. Böyle şekilde açılıyor, kapanıyor. Böyle.
Burası boş Bu ne?
Kalsın bir tane daha yaptım koltuk.
Bunu Allah rızası için. Duvar kağıdını değiştir lütfen.
Ve
Ay bismillah. Karakterime bak bir de.
Bak, çok abartı olmamış mı?
Çok abartı olmamış mı?
Burada şeyler var. İçecekler. İçemiyor bir tane. Neyse.
Ne yapıyorsun videosu içinde? Video içinde içecek içilir mi? Ne yaptım ben İlya? Ne yapıyor?
Bahçemize geçelim. Böyle bir bahçemiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Bahçe ne alaka? Bahçe hiç güzel olmamış. Ben olsam çok güzel yapardım. Zaten benim. Bu arada ses pis olur. 3 Şubat. Ben Ağustos 2023 Ağustos'ta katıldım.
Buraya koltuk koymak isterdim de koyulmuyor ve Buna çıldırıyorum.
Çıldır.
Neyse sonra bakarım. Koyuluyor mu koyulmuyor mu? İkinci kata gidiyoruz. Videoyu kapatacağım tekrar. Arkadaşlar
Bu arada banyoya bak. Ay, ay, bu ne, banyoya bak. Eskiden ben bu lambayı çok seviyordum. Bakın banyonun lambası.
karakterim orada oynuyor. İki dakika var.
Ay bunlar kim? Ay bismillahirrahmanirrahim.
Evet banyomuz ya. İstediğim kadar para alabilirim.
Ne diyorum? Biraz hızlı, hızlı yapalım.
Banyomuz bu şekilde.
Ay para mı yiyorum ben?
Bu ne oldu? Ne var mı? Bu nedir? Cidden bu nedir? Öylesine
Süpürge.
ve
Aa, bu ne? <laughs> Bu ne?
Televizyon odası. Alt kata televizyon odası yapacaktım, sığmadı. Ben de
Mal mıyım?
sığacaktı. Unuttum.
Her yer tokallı İlya.
Bilmiyorum, buraya boş kalmasın diye böyle yaptım. Kitaplar ekledim. Ve en heyecanlı yerde benim odam.
Bu ne? Odama bak. Bu ne?
Bu şekilde. Burada böyle kitaplar ekledim. Böyle
Bir şey diyeceğim. Neden yerde bu? Kıyafet neden yerde?
İşte kıyafetlerim. Buradan yaptım.
Ay, eskiden çok çirkin yapıyordum.
Ve ay hey en heyecanlı yere. Bakış.
Bakış ne? Herkes biliyor.
Şimdi tekrar video durdu vereceğim. Evet geldik. Buraya oyuncaklar ekledim.
Ah, bu ne? Bu ne? Ben bunu izlemek istemiyorum.
Ne hangisini ekleyeceğimi bilemedim. Oyuncaklar ekledim. Para. Buraya boşuna ekledim.
Ben salak mıyım?
Bunu. Biraz ekledim. Abi burada ne varmış? Yine para. Neyse. Bu kadardı canlarım. Sizi öpüyorum. Bye bye.
Öpücük nerede? Mal mıyım ya? Abi malım. 24 saat. Aa, bunu izledim.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Bugün sizlerle Türkiye Markette 24 saat ve şimdi akşam oluyor. Ve <laughs> tabii ki akşam oldu. Işıklar şu an açılacak yani. Evet.
<laughs> Ya benim saçıma bak.
Evet, herkes evlerine dağıldı. Market kapandı.
Ve evet arkadaşlar, market kapandığına göre biz de hemen saklanma yerlerine falan bulalım. Çünkü güvenlikler bizi her yerde buluyorlar.
Evet ama aşağıda depo var. Gel oraya saklanalım.
Hadi gel çabuk. Arkadaşlar biraz sessiz olacağız.
Bunu.
<laughs> Esprimiz çok güzeldi abi. Neyse.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
Ben gidip evi bir kontrol falan edeyim. Ondan sonra zaten beraber şey falan yaparız. Hadi hadi siz burada bekleyin ya. Her an hırsız falan içeriye girebilir. İyi bari biz buradayız. Biz buradayız evet. Ben buraya falan bakıyorum. Ben de gidiyorum, isterseniz bakacağım etrafa yani. Hii, güvenlik geliyor. Evet geliyor çabuk. Arkadaşlar biz burada bekleyeceğiz.
Ha bismillah.
Hemen hemen evet hemen.
Ha ne oluyor? Ne oluyor? Abi ne oluyor? Abi ne oluyor? İkinci Dünya Savaşı, Üçüncü Dünya Savaşı.
Bakayım bir etrafa. Şu depoya bakayım önce. Hırsız falan genelde çok geliyor. Evet kimse yokmuş burada. Tamamdır.
Mal mısın depo? Mal mısın? O şeyi açmadın.
Bir de kapatayım da kimse geçmesin. Ben gideyim yukarılara falan bakayım. Ay ben de biraz abur cubur yiyeyim. Patron bizi görmesin de 2 dakika. Çok güzel bir tane şu ekmeklerden yiyeyim ya. Of. Şu ekmek nasıl çok güzel ya.
Bunu izlemek istemiyorum.
Evet neyse. Abi gelsene sen de yesene. Ben de.
Bunu izlemek istemiyorum. Kış tatili. Aa, kış tatili ev turu. Tamam, ev turu izleyelim.
Bugün ne yapıyoruz? Ev turu. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün ev turu yapıyoruz. Şimdi uzatmadan geçiyorum. Görmüş olduğunuz burası şey, adı neydi?
Eskiden ben InShot kullanmıyordum.
Bahçe.
CapCut kullanıyordum. Burada da var. Ne oluyor?
Bahçe gibi bir şeydir. Burası çamaşır makine bırakıyorum. Burası. Burada da asansör var.
Ya ben bu odaları Pinterest'ten baktım ya. Mal. Mal mıyım ya?
Burası da şeydir. Evet, salon. Yani oturma odası. Cidden büyük yaptım. Dolabın içi böyledir. Gördüğünüz gibi labne var. Labne. Konuşmayı bilmiyorum.
Yapma.
Burası meyvelerimiz var. Burada çocuklarımın altını bezini temizliyorum. Daha bebek 3 yaşındalar.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bana sabır ver.
Burası da banyo. Böyle oturuyorum. Çocuklarımı yıkıyorum. Banyo gördüğünüz olduğu gibi. Diğerine geçelim. Hadi. Ah. Evet arkadaşlar, burası da havuzumuz. Burada biraz bulundu. Bakın.
Ya. Her neyse. Tamam.
Ya ne yapıyorum?
Ya.
Çıksana. Bir de onun ortasında ne yapıyorum?
Her neyse. Yapıyorum. Şimdi burası gördüğünüz için burası şeydi, havuz. Burada da içecek var. İsteyen alabilir.
Ben buralar Pinterest'ten baktım.
Burası da Bella Gabriel'in şeyi, yatak odası.
Buraları kendim yaptım. Artık kendim yapıyorum.
Dani'nin neydi?
Dani.
Odası. Disco, disco. Disco. Böyle. Burada da Katie'nin yeri. Burası Katie'nin odası. Bir tane çok güzel, aşırı güzel. Geçelim. Bu kadar da kısa oldu. Üzgünüm. Bye. Abi de bu kadar var. Bekleyin, bir yeri tanıtmadım. Elbiselerim yok. Yok tamamen. Yok, yok, yok. Neden yok?
Sus.
Neden yok?
Sus.
Ama alışveriş
İlya sus. İlya sus. İlya saçımı küçük gidiyorum saçımı. Yollayacağım.
yapacağım. Şey nerede? Tamam. Burada oyuncaklar, elbiseleri yok. Burada var. Elbiseleri yok.
Sesini kır. Ben bunu izleyemem. O yüzden. Ev turu izledik. Kış tatili olarak. Bunu izleyelim bak.
Ben bu gezegene inemedim abi.
Yok. Eskiden bu top bunu çalıyordu. Hani neyi izle? Neyse hangisi? Akşam kayıtının tarafı.
Aa, bu film çok güzel. Aa, herkes uyumuş. Çocuklar kalkın.
Efendim anne, uykumuz çok geliyor bizi. Şeye götürüyor yani odamıza. Evet anne.
Tamam çocuklar. Gabriel uyansana. Tamam ya.
Gabriel.
Uyandım.
Ya bu ne? Allah rızası için rezil oluyorum videonun ortasında. 7:41.
Hadi gel kızım.
Anne beni sormayacak mısın sen yoksa benden nefret mi ediyorsun?
Hayır. Kızım.
Ben çocuğun oğlumum oğlum.
He tamam oğlum oğlum.
Hamam. <laughs> Bu hamam mı nedir? Hamam gibi bir şey diyorum buna.
Tamam hadi gidelim yatağımıza.
Tamam.
Uyuyalım yani.
Tamam hadi.
<laughs> Allah aşkına siz.
Ay sonunda geldik. Hadi uyumaya.
Tamam.
O zaman artık
Hadi gidelim. Yuppi.
Önce çocukları uyutayım.
çocuklarım, kocam yok.
Bu Gabriel gelsene. Tamam ya, geliyorum.
Gabriel gelsene. Ne diyorsun lan ya?
Ben de yatağıma yatayım. Neyse çocuklar siz.
Anne beni yatağıma yatır.
Tamam. Seninki de buraya yatırayım. İyi geceler. Elbiseyi kaldırayım.
Elimi elbiseyi kaldırayım.
Uyuyayım.
Uyuyayım. Birazdan keyfini ol.
Am nam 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 nam.
Am yum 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 yum.
Nam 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 nam.
Anne.
Ah, nam nam nam.
Lan ya ne yapıyorsun? Yapma şunu bunu.
Ah, çok güzel bir film.
Annem bana tavuk alacak. Yapma şunu.
Neyse. Nam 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 nam.
Nom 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 nom. Bana araba çarptı. Evet arkadaşlar, video sona erdi. Part 1'dir. Part 1'dir. Part 2'de bunu izleyeceğiz. Ve bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bana sabır ver. Görüşürüz. İlya Family'lerim.